Ekran başında beni seyredecek olanlar benim için üzülmeyin. Hem bizi öldürmeyen şey güçlendirdiği için ben acıyı severim. Acı çekmek iyidir dozunda. Evet, şimdi başlayalım bakalım. Şöyle papil oluşturacak şekilde. Bakın dudak dolgum iyileşiyor. Hala şurada biraz morluğum var. Burada da botoksum da geldi ya. Of. Botoksum geldi, dudak dolgusu ama güzelliğe önem vermiyorum. Sizce gerçekçi mi bu? Bütün bunları yaptıran birisi güzelliğe önem vermiyor mudur? Birincisi, güzellik algıları değişiyor herkese göre. Ben şimdiye kadar hiç dudak dolgusu yaptırmamıştım çünkü ihtiyaç duymamıştım ama yaşımla beraber. Bu arada kaç gösteriyorum arkadaşlar? Yaşım bayağı ileri. Dudaklarımın kolajeni azaldığı için küçüldü ve konuşurken gözükmemeye başladı. Diğer videolarda fark etmişsinizdir zaten. Bakın bu videoda konuşurken nasıl gözüküyor. Bundan daha fazlasını istemem zaten. Bir ara konuşmuştum.